Merhabalar, bu dersimizde çarpanlara ayırma konusuna devam edeceğiz. Öncelikli olarak iki kare farkından bahsedeceğim. İki kare farkı dediğimiz şey a kare eksi b kare gibi bir ifadeyi a eksi b çarpı a artı b şeklinde yazabiliyoruz. Şimdi örneğimize bakacak olursak 3 parantezini alacak olursak ne olur bu durumda? X kare eksi 9 y kare. Aslında parantez içine aldığım ifade x'in karesi eksi 3y'nin parantez karesi. Aslında burada bir iki kare farkı var. O halde ne yapacağız? X eksi 3y çarpı x artı 3y şeklinde yazmış olacağız. Sorumuza bakalım. İki kare farkı var sorumuzda. 1002'nin karesi eksi 998'in karesi eşittir 8a diyor. Şimdi buradaki iki kare farkını nasıl yazabilirim? Önce bu iki sayıyı çıkartacağım. Yani 1002 eksi 998 çarpı 1002 artı 998 şeklinde yazabilirim. Yani a kare eksi b kareyi a eksi b çarpı a artı b şeklinde yazmış oldum. 1002'den 998'i çıkartırsam 4 kalır. 1002'ye 998 eklersem ne olur? 2000 olmuş olacak. 8a'ya eşit. 4 ile 2000'i çarparsam 8000 eşittir 8a ise a buradan ne gelmiş olacak? 1000 gelmiş olacak. Yine bir diğer sorumuz. Dikkat edin, 4a kare eksi 9b kare. 4a kare dediğim şey 2a'nın parantez karesi. 9b kare dediğim şey 3b'nin parantez karesi eşittir 24. Aslında bu nedir? 2 kare farkıdır. A kare eksi b kare. Ben bunu nasıl yazıyordum? Bir çıkartıyordum, bir de topluyordum. Öyle değil mi? Peki o zaman ne diyeceğim ben burada? 2a eksi 3b çarpı 2a artı 3b. Neye eşitmiş? 24'e. 2a artı 3b dediğimiz ifade 6. 2a eksi 3b dediğim ifade ne olmuş olacak o zaman? 4. Neden? Sonuç 24'e eşitse 6 çarpı 4 eşittir 24 olacağından 2a eksi 3b 4 olmuş olacak. O halde devam edelim. Diyorum ki 2a eksi 3b eşittir 4. 2a artı 3b eşittir 6. Taraf tarafa toplarsam burada 3b'ler ne yaptı? Birbirini götürdü. Toplama işlemi yaparsam 2a ile 2a'yı topladım. 4a eşittir 6 4 tane olmuş olacak. 10 olmuş olacak. 4a 10 sa a ne olmuş olacak? 10 bölü 4. Yani sadeleştirirsem 5 bölü 2 olmuş olacak. Sorumuza bakalım. X eksi y eşittir 16. Kök x eksi kök y eşittir 2. Şimdi şuraya dikkat ederseniz kök x eksi kök y eşittir 2 diyor. Peki x eksi y'yi alttaki ifadeye nasıl benzetebilirim? Diyorum ki x eksi y dediğim ifade aslında x dediğim ifade kök x'in karesi demek değil mi? Y dediğim ifade aslında kök y'nin karesi demek. Öyle değil mi? Eşittir 16. Aslında ben bu ifadeyi bu şekilde yazabilirim. Ne olmuş oldu? 2 kare farkı. A kare eksi b kare tarzında yazdım. O zaman ne yapacağım? A eksi b Çarpı A artı B şeklinde yazabilirim. Bu ifade neye eşitmiş? 16'ya. Kök x eksi kök y dediğim ifade şurası 2. Çarpımları 16 ise burası ne olmuş olacak? 8. O halde diyorum ki kök x eksi kök y eşittir 2 olacak. Kök x artı kök y dediğim ifade eşittir 8 olacak. Taraf tarafa toplarsam burada y'ler ne yaptı? Birbirini götürdü. 2 tane kök x, 8, 2 daha 10 olmuş oldu. Kök x buradan ne gelmiş oldu? 5. Kök x 5 ise x ne olacak? Her iki tarafın karesini alırsam 25 olur. Peki buradaki denklemde kök x gördüğüm yere 5 yazarsam 5 eksi kök y eşittir 2 olacağından kök y eşittir 3 olacak. Y ne gelecek her iki tarafın karesini alırsak? 9 olacak. Zaten kök 9 3 olarak çıkıyor. Peki x ile y'nin toplamını istiyor bizden. Yani x artı y dediğim ifade aslında 25 ile 9'un toplamı. Cevabımız ne olmuş olacak? 34 olmuş olacak. Gelelim iki terimin toplamının ve farkının kübüne. Öncelikle özelliğimi şuraya yazıyorum. Diyorum ki a artı b'nin parantez kübü demek a küp artı 3a kare b artı 3a b kare artı b küp. A eksi b'nin parantez kübünü isterse bu sefer a küp eksi 3a kare b artı 3a b kare eksi b küp olmuş olacak. Bu iki özelliği bir kenara not edelim. Şimdi yukarıdaki örneğimize bakacak olursak 3a artı 2b'nin parantez kübünü istiyor. O zaman ne yapacağım öncelikle? 3a'nın kübünü alacağım. 3a'nın kübünü almak ne demek? 27 a küp demek. Öyle değil mi? Artı 3 çarpı 3a'nın karesini alırsam ne olacak? 9a kare çarpı b, yani bizim 2b'miz. Artı 3 çarpı 3a çarpı 2b'nin parantez karesi, o da nedir? 4b kare artı 2b'nin kübünü istiyoruz. O da 8b küp olmuş olacak. Düzenleme yapalım. 27a küp artı 27, pardon şurada düzeltiyorum. Ne var orada? Şu ifadeye bakın. 18 çarpı 3, öyle değil mi? Yani 54 a kare b. Şurası ne oldu? 3 kere 3 9, 9 kere 4 36, öyle değil mi? 36 a b kare oldu. Artı 8 b küp gelmiş olacak.
Gelelim bir sonraki sorumuza. X küp artı y küp eşittir 35, x artı y eşittir 5 diyor. Diyorum ki ben bu alttaki ifadede her iki tarafın neyini alabilirim? Kübünü alabilirim. O zaman x artı y eşittir 5 ifadesinde her iki tarafın kübünü alabiliriz. O zaman ne diyeceğim? A küp artı yani x küp 3x kare y artı 3xy kare artı y küp. 5'in kübüne 125. Peki x küp artı y küp, yani ben şu iki ifadenin toplamını biliyorum. Soruda verdi. 35, öyle değil mi? Artı şu iki ifadede ortak olan ne var? 3 var, x var ve y var. Öyle değil mi? 3xy. Peki 3xy parantezini alırsam ne kalmış olacak? X artı y eşittir 125. 35'i diğer tarafa atıyorum. 35'i diğer tarafa atıyorum. Burada ne kaldı? 3xy çarpı x artı y. 125'ten 35 çıkardım. Ne kalacak? 90 kalmış olacak. Peki x artı y'yi soruda bana vermişti 5 olarak. X artı y gördüğüm yere 5 yazarsam 5 çarpı 3 15xy eşittir ne gelmiş oldu? 90 gelmiş oldu. Her iki tarafı neye böleceğim? 15'e böleceğim. O halde x, y çarpanımız ne olacak? 90 bölü 15'ten cevabımız 6 olmuş olacak. Şimdi geldik bir sonraki sorumuza. X küp artı 3x kare artı 3x diyor. Şimdi normalde x artı 1'in parantez kübüne dikkat edin. X küp artı 3x kare artı 3x artı 1'dir. Öyle değil mi? Peki benim yukarıda verdiği ifade x küp artı 3x kare artı 3x ve artı 2'yi istiyor. Yani benim buradaki ifadeye artı 1 var. Artı 2 olması için eşitliğin her iki tarafına ne eklemem lazım? Artı 1 eklemem lazım. O zaman benden istediği aslında şu kısım. Yani x artı 1'in parantez kübü artı 1. Öyle değil mi? Peki x neye demiştik? Soruda vermiş. Küp kök 5 eksi 1'e. X gördüğüm yere küp kök 5 eksi 1 yazdım. Bir de buraya artı 1 ekledim. Bunun kübünü aldım. Artı 1. O zaman burada eksi 1 artı 1 ne yaptı? Birbirini götürdü. Küp kök 5'in kübünü alırsam ne kalmış olacak? 5. Ayrıyetten bir de artı 1'im var. 5 artı 1'den cevabımız 6 olmuş olacak. Geldik bir sonraki sorumuza. 3xy kare artı x küp eşittir 38. 3x kare y artı y küp eşittir 26. Şimdi bu bana neyi hatırlatıyor? Bunların toplamı, yani x küp artı 3x kare y artı 3xy kare artı y küp. Yani eşitliğin sol tarafı bize neyi veriyor aslında? X artı y'nin parantez kübünü. O zaman taraf tarafa topluyorum. 38 ile 26'nın toplamı ne demek? 64 demek. Peki neyin kübü 64? Dikkat edin. 4'ün kübü 64. O halde x artı y'miz ne olmuş olacak? 4 olmuş olacak.
Sorumuza bakalım. X küp eksi y küp eşittir 23. X kare y eksi x y kare eşittir 5. Şimdi bu bize neyi hatırlatıyor? Dikkat edin. X eksi y'nin parantez kübü ne demekti? X küp eksi 3x kare y artı 3xy kare eksi y küp. Şimdi burada x küp artı eksi y küp var. Burada da x küp eksi y küp var. Eksi 3x kare artı 3xy kare lazım bana. O zaman şu alttaki ifadeyi neyle çarpmam lazım? Eksi 3 ile çarpmam lazım. O halde alttaki ifadeyi eksi 3 ile çarparsam eşitliğin sol tarafı neye dönüşmüş olacak? X eksi y'nin parantez kübüne dönüşmüş olacak. O yüzden diyorum ki x eksi y'nin parantez kübü eksi 3 ile çarptım. Şurası ne olacak? Eksi 15, öyle değil mi? Bir de ne var orada? Artı 23 var. O halde x eksi y'nin parantez kübü 23 eksi 15 ne olmuş oluyor? 8. 8 ne demek? 2 üzeri 3 demek. O halde x eksi y neye eşit olmuş olacak? 2'ye eşit olmuş olacak. 2 küp toplamı ve farkına şuraya özelliği yazalım. A küp artı B küp dediğim ifade A artı B çarpı A kare eksi AB artı B kare ifadesine eşit. Aynı zamanda A küp eksi B küp dediğim ifade A eksi B çarpı A kare artı AB, şurası AB olacak, artı B kare. Yani ne demek istiyorum? A küp artı B küp diyorsa A artı B ile başlıyorsunuz. A kare eksi AB artı B kare. Artı ile başlıyorum. Şurası eksi. A küp eksi B küp deyince A eksi B ile başlıyorum. A kare artı AB. Yani burası eksi iken burası artı. Oraya dikkat edin. İşlem hatası yapmayın. Şimdi sorumuza bakacak olursak 27 A küp diyor. 27 ne demek? 3'ün kübü. A küp de A'nın küpü. O zaman oradaki ifade 3A'nın küpü demek. 64 ne demek? 4'ün kübü demek. Orası da o zaman 4B'nin parantez kübü demek. O halde ben bu ifadeyi nasıl yazacağım? A küp artı B küp dediğim şey A artı B. Yani 3A artı 4B çarpı 3A'nın karesi 9A kare eksi AB diyor. Yani 3A ile 4B'yi çarparsam ne olacak? 12AB olacak. Artı B kare, yani 4B'nin karesi 16B kare olmuş olacak. Sorumuza bakalım. X artı 1 bölü x eşittir 2 diyor. X küp artı 1 bölü x küp. Aslında x küp artı 1 bölü x küp dediğim şey 1 bölü x'in parantez küpü. Yani bu a küp artı b küp tarzında yazılan bir ifade. Ben bunu nasıl çarpanlarına ayırırım? X artı 1 bölü x çarpı birincinin karesi yani x kare Birinci ile ikincinin çarpımı ama arada eksi vardı. X çarpı 1 bölü x artı ikincinin karesi yani 1 bölü x kare olmuş olacak. Şimdi x artı 1 bölü x'i soruda zaten bize vermiş. Diğer tarafta ne var? X kare, şunlar birbirini götürdü. Eksi 1 artı 1 bölü x kare. Bana lazım olan x kare artı 1 bölü x kare. O zaman ben buradaki ifadede ne yapmam gerekiyor? Eşitliğin her iki tarafının karesini almam gerekiyor. Karesini alırsam her iki tarafın birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Neye eşit olacak? 2'nin karesinden 4'e eşit olacak. X'ler gitti bu durumda. Artı 2'yi diğer tarafa attım. Ne geldi? Eksi 2. O halde x kare artı 1 bölü x kare 4'ten 2 çıktı. 2 olacak. Öyle değil mi? Peki x kare artı 1 bölü x kare gördüğüm yere ne yazacağım? 2. 2 eksi 1'den burası ne gelmiş olacak? 1. En başta da 2 çarpanım vardı. 2 çarpı 1'den cevabımız 2 olmuş olacak. Sorumuza bakalım. X artı y eşittir 3, x çarpı y eşittir 2, x küp artı y küpü istiyor. O zaman diyorum ki x küp artı y küp ifadesini nasıl yazabiliyorduk? X artı y çarpı x kare eksi xy artı y kare şeklinde yazabiliyorduk. O halde x artı y dediğimiz ifade ne olacak? 3. X kare eksi xy dediğim şey xy 2 idi artı y kare. Bana lazım olan artık ne? X kare artı y kare. X kare artı y kareyi nasıl bulacağız? Yukarıda her iki tarafın neyini alacağız? Karesini. Her iki tarafın karesini alırsam birincinin karesi, birinci ile ikinci çarpımın iki katı artı ikincinin karesi eşittir 3'ün karesinden 9. Xy dediğim ifade dikkat ederseniz 2 olduğu için 2 çarpı 2 4. 9'dan neyi çıkartacağım? 4'ü çıkartacağım. 9'dan 4'ü çıkartırsam 5. O halde x kare artı y kare dediğim ifade neye eşit olmuş olacak? 5'e eşit olmuş olacak. O zaman burada x kare artı y kare dediğim ifadenin yerine 5 yazacağım. 5 eksi 2 olacak. 5 eksi 2 ne demek? 3 demek. 3 çarpı 3'ten cevabımız 9 olmuş olacak. Geldik bir sonraki sorumuza. X küp eksi 27 bölü x küp eşittir 100 olduğuna göre x eksi 3 bölü x ifadesini soruyor bizlere. Peki bu a küp eksi b küp öyle değil mi? Yani x küp eksi 27 bölü x küp dediğim ifade. Hatta ben bunu 27 bölü x küp değil de nasıl yazarım? 3 bölü x'in parantez küpü diye. A küp eksi b küp tarzında yazdım. O zaman ne olacak? A eksi b çarpı a kare artı ab Artı b kare olacak. Yani 9 bölü x kare şeklinde yazabilirim. Peki x küp eksi 27 bölü x küp dediğim ifade neye eşitti? Soruda bize verdi. 100'e eşitti. Öyle değil mi? Burada da x'ler birbirini götürdü. Oraya dikkat edin. X eksi 3 bölü x var burada. Burada ne var? X kare artı 3 artı 9 bölü x kare ifadesi var. Bizden istediği ifadeye a dersek, yani x eksi 3 bölü x'e a dersem, her iki tarafın karesini alırsam ne olur? X kare birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi eşittir ne olacak? A kare. X'ler gitti burada. Burada ne geldi? Dikkat edin, şurası eksi 6. Diğer tarafa attım, ne geldi? Artı 6. Yani x kare artı 9 bölü x kare dediğim ifade a kare artı 6 olmuş olacak. O halde x eksi 3 bölü x dediğim ifadeye a demiştim. X kare artı 9 bölü x kare bulduğum ifade ne olacak? A kare artı 6. Bir de ayrıyetten ne var burada? Artı 3'ümüz var. A çarpı a kare artı 9 olmuş oldu. Neye eşitmiş? 100'e eşitmiş. Öyle değil mi? Dikkat ederseniz 25'e 100'e eşit olduğuna göre 25 çarpı 4 olabilir. Öyle değil mi? Peki buraya 4 yazın. Dikkat edin. 4'ün karesi 16. 9 daha ne oldu? 25. Demek ki a dediğimiz ifade neymiş? 4'e eşitmiş. X kare artı bx artı c şeklindeki üçlü terimleri çarpanlarına ayırırken yapmanız gereken şey baştaki ve sondaki şu terimleri çarpanlarına ayırmak. Burayı x'e x şeklinde yazabilirim. 14'ü ben 7'ye 2 şeklinde yazabilirim. Ama yazdığım bu 7'ye 2'nin çarpımları kesinlikle buradaki eksi 14'ü vermek zorunda. Peki eksi 14 nasıl olur? Şuraya eksi 7 desem, eksi 7 ile artı 2'yi çarptım eksi 14. Tamam ama bu yeterli değil. Neden yeterli değil? Çaprazlama çarpıp topladığımda da ortadaki 5x'i vermesi lazım. 2 ile x'i çarptım 2x. Eksi 7 ile x'i çarptım eksi 7x. Neyi verdi bana? Eksi 5x. Peki ortadaki terim ne? Artı 5x. Demek ki bu ifadeyi yanlış vermişim. Demek ki eksi 7 olmayacak. Ne olmuş olacak orası? Dikkat edin. Şurası eksi 7 değil. O zaman orası artı, şurası eksi olacak. Öyle değil mi? Peki şimdi deneyelim. Eksi 2x artı 7x olmuş oldu. Öyle değil mi? Şimdi ne geldi? 5x. Ortadaki terimi verdi mi? Verdi. Demek ki artı 7'yi eksi 2 şeklinde ayırmam gerekiyor. Şimdiden sonra yapmanız gereken şey bu iki terimi sırasıyla ve yan yana olarak yazmak. Yani bu x eksi 2 olarak değil de x artı 7. Şu durumda fark etmiyor ama baş katsayısı şurada 2 olsaydı, 2x'e x olsaydı 2x eksi 2 olarak değil de 2x artı 7 olarak yazmanız gerekiyor. O yüzden artık sırasıyla yazıyorum. Sırasıyla yazacak olursam ne gelmiş oluyor? X artı 7 çarpı x eksi 2 gelmiş olacak.
Geldim bir sonraki soruma. İfadesinin çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisidir? X kare eksi 9x artı 20. Şimdi bunu çarpanlarına ayırırsam x'e x, 20 dediğim ifade nedir? 5'e 4'tür, öyle değil mi? Peki 5 çarpı 4 20. Ama çaprazlama çarparsam 4x, 5x daha 9x ama eksi 9x olmasını istiyorum. O halde şurada her ikisine de eksi dersem tekrar kontrol ediyorum. Eksi 5 ile eksi 4'ün çarpımı 20. Sıkıntı yok. Eksi 4x, eksi 5x, eksi 9x. Burada da sıkıntı yok. Artık sırasıyla yazalım. Yani ne demek istiyorum? X eksi 5 çarpı x eksi 4 şeklinde yazabiliriz. Çarpanlarından biri hangisidir diyor. Şıklarda ya x eksi 5 olacak ya da x eksi 4 olacak. Şimdi dikkat edin, x karenin katsayısı burada a. Yine aynı mantık. Çarpanlarını ayırıyorum. Dikkat edin, 3x kare neyle neyin çarpımı? 3x ile x'in çarpımı. Peki 15 neyle neyin çarpımı? 5 ile 3'ün çarpımı. Öyle değil mi? Peki buna 5'e 3 dersem çarpımları eksi 15 olması lazım. Şimdi eksi 15 olacak. Hangisine artı hangisine eksi diyeceğim bakalım. Şununla şunu çarptım 9x. Bununla bunu çarptım 5x. Bunların farkının ne olmasını istiyorum? 4x olmasını istiyorum. O zaman hangisine eksi diyeceğim? Tabii ki de şuraya. Dikkatlice bakın şimdi. Burası ne oldu? 9x. 9x'ten 5x çıktı. 4x. Artık sırasıyla yazıyorum. Yani ne demek istiyorum? Önce bu kısmı, yani 3x eksi 5, sonra alttaki kısmı x artı 3 şeklinde yazıyorum. Yani çarpanlarından biri hangisidir derse şıklarda ya 3x eksi 5 vardır ya da x artı 3 vardır. Sorumuza bakalım. 3x kare eksi 4x eksi 4. Şimdi biz bunu çarpanlarına ayıracağız. 3x kareyi nasıl yazarım? 3x'e x şeklinde. Şimdi eksi 4'ü öyle yazmam lazım ki çaprazlama çarpıp topladığımda ortadaki terim eksi 4x'i vermesi lazım. Mesela 2'ye 2 desem çaprazlama çarpalım. 6x 2x. Ne oldu? Toplamı 8x. Farkı ne? 4x. Ortadaki terimi veriyor ama eksi 4x'i vermesi lazım. O zaman eksi 4 nereden gelir? Eksi 6x artı 2x'ten. O halde alttaki terimi neyle çarpmam gerekiyor? Eksi ile çarpmam gerekiyor. Bakın çarpımları ne oldu? Eksi 4. Çaprazlama çarptım. Eksi 6x artı 2x ortadaki terim verdi. Eksi 4x artık sırasıyla yazabilirim. Yani 3x artı 2 çarpı x eksi 2 şeklinde yazabiliyoruz. Çarpanlarından biri hangisidir? Şıklarda ya 3x artı 2 ya da x eksi 2 olmak zorunda. Bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde devam edeceğiz. Kolay gelsin.